Fatih Furkan AKKAYA, ASKON Genel Sekreteriyim, İcra Kurulu üyesi. Ee, uzun yıllardır, yaklaşık yedi yıldır Askon'da farklı kademelerde görev yapıyorum. Bu yıl e, buraya ASKON Kültepe Zirvesi'nin inşallah beşincisini organize etmeye geldik ve sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Çok şükür çok yoğun bir katılımla da inşallah icra ediyoruz. Birincisi aslında ticaretle Kayseri birbiriyle çok entegre bir e, ifade. O yüzden e, Kayseri'de bunu icra ediyor olmaktan aslında biz çok keyif alıyoruz. E, beşincisini yapmak bu açıdan çok kıymetli. Çünkü Türkiye'de veya dünyada bu tarz büyük ölçekli organizasyonların devamlılığı çok kolay değil. Ama e, beşincisinde üzerine de daha fazla katarak yapabiliyor olmak bizim için çok kıymetli. E, tabii bu etkinliğin diğer bir anlamı da farklı kıtalardan özellikle ülkelerin büyükelçileriyle bir aradayız. Sayın Ticaret Bakanımız bugün e, teşrif ettiler. Yani tam olarak alanında uzman ve alanının enleriyle beraber icra ediyoruz. Dolayısıyla bu çok kıymetli. Şimdi ihracatçı birlikleri başkanlarımızın bir oturumları var. Onlar devam ediyor. Bugün yine faizsiz finansal çözümler konuşulacak. Dolayısıyla dolu dolu e, burada olan her tüccarın aradığı sorunun cevabını bulabileceği bir yapıya dönüştü. Hem yerel hem ulusal hem uluslararası bir e, içerikle gidiyor olmak da bizim için çok kıymetli.